Herkese yeniden merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle elmalı kurabiye yapacağız. Belki bu bir hazırlanma vlogu da olabilir. Elmalı kurabiyeyi bir yapalım. Duruma göre hazırlanmayı da birlikte yapabiliriz. Üniversite arkadaşımla görüşmeye gideceğim. Bir elmalı kurabiye yapmak istedim. Şimdi ben malzemelerimi şuraya şöyle bir hazırladım. Elmalarım da burada. Şimdi yıkadım elmalarımı. Elmalarımı rendeleyeceğim öncelikle. Bu arada tarif gerçekten böyle kıyır kıyır oluyor ve asla bayatlamıyor. Bu tarifi bulduğumdan beri elmalı kurabiyeleri hep böyle yapıyorum. Öncelikle ben elmalarımı yıkadım. Bunları güzelce soyalım. Daha sonra rendeleyeceğiz. Hemen hızlıca şöyle soyacaktan yardım alıp soyuyorum. Elmalarımı bu şekilde soydum. Güzelce. Şimdi direkt rendelemiyorum ben. İçindeki çekirdek kısmını ayıklıyorum. Daha sonra rendeliyorum. <clears throat> Şimdi hazırladım. Hazırladığım elmaları rendenin büyük tarafıyla, küçük ile değil, büyük kısmı ile rendeliyorum hemen. Bitti. Şimdi ben buna şu içindekileri bir temizleyeyim. Ben buna 3 değil 4 yemek kaşığı kadar şeker atacağım. Şu kadar bir elmam oldu. Şimdi bunu alıyoruz. Orta ateş, çok kısık değil, çok yüksek de değil. Orta ateşte şöyle. Ben içine şekeri attım. Kamera kapanmış o ara. Birazcık içerisine şu kadar kadar su ekleyeceğim. Şimdi bu pişsin. Piştikten sonra şöyle bir tatlı kaşığı kadar tarçın ekliyorum.
Oldu. Sonunda oldu. Şimdi içine bir tatlı kaşığı tarçın atacağım. Yaklaşık şu kadar. Atıyorum. Altını kapattım ben bu arada. Ama tarçını ekledikten sonra bir kez daha altını açıyorum. Şöyle güzelce karıştırıyorum. Kapatıyorum altını. Tarçınla bütünleşsin diye. Sonra içine biraz ceviz içi blender rondodan geçirdim. Blender nereden çıktı? Rondodan geçirdim. İçine biraz ceviz içi atıyorum. Harcım böyle oldu. Hemen hamuruna geçelim. Hamuru için öncelikle şöyle geniş bir kaseye ihtiyacımız var. 200 gram margarin ya da tereyağı. Ben margarin dolaptan çıkarttığım için şöyle doğradım ki daha hızlı bütünleşebilsin diye. Margarinimizi atıyoruz. Ardından yarım çay bardağı sıvı yağ. Sonra bir adet yumurta. Ve yarım çay bardağı pudra şekeri. Bunları mıncık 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 mıncıklıyoruz. Şimdi bir tık yoğurdum. Malzemelerimin içine bir de yarım çay bardağı yoğurt. Son olarak 4 su bardağı un, 1 paket şekerli vanilin, kabartma tozunu da yaklaşık olarak bir tepeleme çay kaşığı. Fazlasını koymayın, kötü oluyor. Bunu da karışımıma ekliyorum. Ve başlıyorum yoğurmaya.
Ve hazır. Hamurumuz çok sert olmayacak şekilde bir hamur olacak. Böyle kulak memesi kıvamında. Annelerimizin tabirindeki gibi kulak memesi kıvamında bir hamur elde ediyoruz. Şimdi geldim. Pişirme kağıdı olarak ben şöyle ağartılmamış böyle kese kağıdı renginde olanı kullanıyorum. Çünkü bu sağlıklısı olan bu. Diğerleri bildiğiniz çamaşır suyu, yani klorla ağartılmış oluyor. Bunları kullanmak her zaman daha sağlıklı. Böyle bunu açtırıyorum. Tersine çeviriyorum ve hazır. Şimdi ben bunu tepsime yayıp geliyorum. Çok az un alıyorum. Şöyle serpiştiriyorum. Bu arada tezgahımı bunu yapmadan önce sildim. Şöyle serpiştirdim. Merdaneyi alıyoruz. Son olarak ben hamurumu 4 ya da 5 parçaya böleceğim. Şöyle bir. Tamamen göz kararı yapıyorum. Şöyle de yapabilirim aslında bunu, onu serpmek yerine yağlı kağıt üstünde de açabilirim. Daha mantıklı. Ben şurayı bir temizleyeyim, geliyorum. Yağlı kağıdımı aldım. Şöyle. Biraz nemli bıraktım ki yağlı kağıt yapışsın. Sonra önlüğümü giymeliyim. Üstümüz başımız batmasın. Şöyle bir parça hamuru alıyorum ve başlıyorum açmaya. Şimdi bunu böyle açtım ama hamur bir tık ince oldu. Bunu bir yapalım. Bir bardak aldım. Bardakla şöyle şekil veriyorum. Tamam, burada 4 tane oldu. Kenarlarındakileri topluyorum.
Sonra geliyoruz. Şöyle harcımdan bir tatlı kaşığı orta kısmına yerleştiriyorum. Ben içinin harcını biraz bol seviyorum. Ve şuradan şöyle birbirine yapıştırıyorum. Sonra tepsime diziyorum. Aynı şekilde alıyorum. Şuradan şöyle yapıştırıyorum. Şekillerin güzelliğine bakın. Hamurlarımın boyutunu biraz arttırdım. Daha büyük bir hamur olsun istiyorum. Üstüne de bir yağlı kağıt daha koymaya karar verdim. Tamamen içgüdüsel ilerliyorum. Şöyle ve başlıyorum açmaya. Şimdi olduğunu düşünüyorum. Yağlı kağıdı kaldırıyorum. Ve yine başlıyorum kesmeye. Bu arada bunu çocuklarınızla yapabilirsiniz. Çok eğlenceli olur. Şöyle. Fazlalık hamurunu alıyorum. Ben normalde böyle açıp bıçakla kare kare kesip yapıyordum. Sonra böyle yapmaya karar verdim. Bilmiyorum neden böyle oldu. Daha hoşuma gitti bu şekilde. Hepsi daha birbirinin aynısı oluyor. Bu bir uyarıdır. Bunları yaparken fırınızı 180 derece ayarlamayı unutmayın.
Hazır. Şimdi ben bunları fırına gönderiyorum. Devam ediyorum. Benim bu fırındakiler var ya, coştu coştu bir kabardılar. Sonucu ne olacak merak edemiyorum. Bakalım. Ve piştiler. Çok cücük oldular. Bu da hazır. Bunu da gönderiyoruz. Kurabiyelerimi şu sunum tepsisine alacağım. Böyle. Kurabiyelerimiz şahane oldular. İyi, ben tadına baktım. Gerçekten kıyır kıyır muhteşem bir kurabiye. Tekrar bir yudum almak istiyorum. Deneyin. Kesinlikle. Beni buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. <clears throat> Kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı, bir de kalp bırakmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın, kendinize çok iyi bakın.